Aracımızın sigortası var.
Kaskosu var mı?
Kaskomuz yok.
Kasko yapılmalı.
Depremden sonra tabii binaların yanına çekmiyoruz artık. Boşluklara gidiyoruz daha çok.
Depremin yıkıcı etkisiyle birlikte yüzlerce araç da enkaz altında kaldı. Tonlarca moloz ve beton yığını içinde birçok araç işte bu şekilde parçalandı, kullanılamaz hale geldi. Tabii hal böyle olunca da akıllara şu soru geldi. Araç sahipleri kaskodan araç bedellerini alabilecekler mi? Alabileceklerse yüzde kaç oranında alacaklar? İşte cevaplar.
Kasko poliçesi varsa vatandaşlarımızın, sigortalılarımızın içinde de deprem teminatı mevcutsa ki çoğunda da mevcut, e, tabii ki karşılayacak. Deprem teminatı var mı yok mu ona bakmak gerekiyor. yüzde yirmi katılım var mı? Yani yüzde seksenini mi ödüyor, yüzde yüzünü mü ödüyor?
Sigorta şirketlerinin depremde hasarı karşılaması için kasko yaptırmış olmak şart. Ayrıca o kaskodan da deprem poliçesinin çıkartılmamış olması gerekiyor.
Trafik sigortası varsa tabii ki karşılayamayacak. Çünkü trafik sigortası karşı tarafa verilmiş zararlar için bir sorumluluk poliçesi. Bir poliçe yaptırırken içinden bir takım e, teminat çıkarmaları yapmak çok doğru değil. Çünkü başımıza ne geleceğini bilme imkanımız yok.
Kasko fiyatları yükselince düşürmek için deprem teminatından vazgeçen depremzedeler zorda. Çünkü poliçede yoksa sigorta şirketleri hiçbir bedel ödemiyor. Peki kaskosunda deprem teminatı bulunanlar nasıl bir yol izleyecek?
Sigorta şirketlerine ihbarda bulunması gerekiyor. Bu ihbarla birlikte kayıtlar açılıyor ve ondan sonra bir takım ekspertiz işlemlerinden sonra hızlı bir şekilde ödemeler yapılıyor sigortalılara.
Deprem sebebiyle pert olan aracın rayiç bedelinin tamamı ödeniyor. Hasarlıysa onarım yapılıyor.
Kısmi bir hasar varsa, bir tamirat söz konusuysa araçlar çekiliyor ilgili servislere, servislerde tamirat süreci başlıyor. E, tamirat esnasında da e, vatandaşımızı mağdur etmemek için de ikame araç e, verilme durumu var. Onları da talep edebilirler çok rahatlıkla.
Aracın sahibi hayatını kaybettiyse ödemeler varislerine yapılıyor.
Veraset ilamı yapıldıktan sonra da e, sigorta şirketine başvurup ilgili tazminatını talep edebilirler.